Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir pazartesi günü diliyorum. Mutlu haftalarımız olsun, bereketli, bol kazançlı dedikten sonra küresel piyasalara bakalım. Küresel piyasalarda, uzak doğu piyasalarında pozitif seyir söz konusu yeni haftaya başlarken yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bazıları kapattı olumlu şekilde. ABD tarafında cuma günü hafif pozitif bir hareketlilik vardı. Vadelileri şu an yatay diyebileceğimiz seviyelerde işlemlerini sürdürmekte. Avrupa tarafında DAX'ta cuma günü hafif satış baskısı yaşanırken vadelileri şu an 0.38 oranında yukarıda, yeni haftaya olumlu başlayacağının sinyalini bizlere vermekte. Petrol fiyatlarında biraz geri çekilme var. 74 doların altına sarktı. 73.92 dolar seviyesinde. Dolar endeksi de 103.50 haftaya bakarken. CDS'lere bakacak olursak CDS'ler 509 seviyesinde değerli izleyiciler. Biraz geri çekildi. Son birkaç gündür, yani Perşembe, Cuma günü yükselişler vardı 520'lere doğru ama 509 seviyesine kadar geri çekildiğini görmekteyiz yeni haftaya başlarken. Bir de tabii ki yine hep her zaman merak edilen HRC fiyatları. Burada Çin vadeli piyasalarında fiyatlar %1.32 oranında artarak 536 dolar seviyesine çıkmıştır. Bu da tabii ki demir çelik sektöründeki işlem yapan yatırımcılar için önemli bir veri olarak yayınlarımızda genelde veya sosyal medya hesaplarımızda söylüyoruz. Endeksimize dönecek olursak endeks Cuma günü 5626 puanda kapanışını gerçekleştirdi. Hatırlarsınız ki 2 hafta önce de altını çizmiştik 200 günlük ortalamadayken endekste büyük bir rally'nin başlangıcında olabiliriz diye, en azından TL bazında 5700 seviyesine doğru kademeli yükselişler devam edecektir diye düşünüyoruz. Son 1-2 iş günüdür. Hatta Cuma'yı da saymak lazım. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü zaman zaman eksiye döndü. Daha sonra bir toparlama hareketi geldi. Kar satışları kısmi olarak orada yaşandı diyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini öngörmekteyiz. 5700 seviyesi takip edeceğimiz ilk ana direnç noktamız. Burası hatırlarsınız ki tarihi zirve seviyemiz olarak karşımıza çıkacaktır. 5704. Burayı yılbaşında 3 Ocak'ta test ettik. Daha sonra bu noktaya bir daha hiç çıkamadık. Bu noktayı test edeceğini düşünüyoruz. Hatta biz bu noktayı kırıp 6000 seviyesine doğru endekste yükselişlerin yaşanacağını öngörmekteyiz diye söyleyebiliriz. Benim Kısa vadede söyleyeceklerim bu kadardı. Burak şimdi aramızda. Ona bırakıyorum ben topu. Burak, hoş geldin.
Günaydın, iyi sabahlar. Şimdi çok önemli bir şirket haberi yok bugün. Bugün sadece Aksigorta'nın brüt prim üretim rakamları var. Orada da Mayıs ayında yıllık bazda %135 gibi bir artış var. Bu taraf önemli çünkü çok iyi büyümüş şirketin brüt prim üretimi Mayıs ayında ikinci çeyrek içinde iyi bir indikasyon olabilir diyebilirim ve bunu da böyle bir özetle çok hızlı bir şekilde tamamlamış olalım haftaya başlarken şirket haberlerini.
Evet, Deva için ne düşünüyorsun?
Hemen bakalım. Şimdi Deva gördüğüm kadarıyla ilk çeyrekte beklentiler gibi bir sonuç açıklamış gibi görüyorum. Tekrar bakayım, yanlışlık olmasın. Orada tabii şey var, yani şirketin çarpanları çok pahalı değil. Açıkçası bu şekilde büyümeye devam eder şirket önümüzdeki dönem daha cazip hale gelebilir diyebilirim.
Evet, Yataş'la ilgili birçok soru geliyor Burak.
Evet.
Arkasından da Katmer'e bakalım.
Hemen bakalım, Yataş'a bakalım. Şimdi Yataş tabii geçtiğimiz haftaki rally'de de çok fazla hareket edemedi ne yazık ki. Burada biz aslında önümüzdeki dönemki pozitif beklentimizi koruyoruz Yataş'la ilgili ama orada özellikle şimdi yaz ayları ve sonbahara doğru şirketin işleri daha fazla açılıyor biliyorsunuz. Özellikle işte evlilik sezonu başlıyor, okul sezonudur, işte taşınmalardır vesairedir. Yani yenileme sezonu daha çok böyle yılın ikinci yarısı daha fazla olduğu için özellikle o tarafa doğru daha iyi performans görürüz diye tahmin ediyoruz. Diğer şirket ODAŞ mıydı Murat?
Kozal, Odaş, Tüpraş.
Heh, Kozal. Tamam. Kozal tarafında da orada da iyi performans var. 25'e kadar geldi şirket hisse fiyatı. Çarpanları tabii ya şirketin yıllık karlılık büyümesi vesaire tabii özellikle operasyon performansı ilk çeyrek biraz zayıf ama bundan sonraki dönemde operasyon performans daha iyi toparlarsa daha iyi performans görebiliriz diye düşünüyorum. ODAŞ tarafına bakalım. ODAŞ'ta da şirket şu anda 7 liralar düzeyinde hisse fiyatı. Tabii ilk çeyrek finansalları geçen senenin altında karlılık bağlamında. Bu ikinci çeyrekten sonra nasıl devam edecek onu da takip ediyor olacağız. Çünkü bir noktada da kömür maliyetleri, kömür fiyatları aşağı geliyor. Tabii elektrik fiyatları da spot piyasadaki elektrik fiyatları da gevşiyor. Ama tabii orada biliyorsunuz özellikle fiyat mekanizması var. Yani yerli kömür için, ithal kömür için, işte diğer ürün fiyatların hepsinin mekanizması var biliyorsunuz. O taraftaki karlılık önemli ama tabii bir nokta çok önemli, maliyetler aşağı geliyor. Burada da bu şirkete hani bir miktar pozitif etkisi olabilir ikinci çeyrek için özellikle ama tabii takip etmemiz gereken şirketlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bir diğer şirket Tüpraş'tı yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
Tüpraş'a da hızlıca bakalım. Tüpraş tarafında da bir saniye. Tüpraş'ta da tabii geçtiğimiz hafta orada da iyi performans var. Orada Mayıs ayındaki istatistikler biraz Yani yıllık bazda zayıftı. Aylık bazda biraz iyiydi. Toparlama vardı. İşte dizel, benzin, jet yakıtı marjlarında. Orada tabii Haziran ayının daha iyi geçmesi şirketin ikinci çeyrek finansallarını daha pozitif etkileyebilir. O yüzden takip ediyor oluyoruz Tüpraş tarafında. Orada hedeflerimiz tabii biraz daha yukarıda, 112'ler civarında hisse fiyatı olarak hedeflerimizi sürdürüyoruz.
İş Menkul Değerler ve Türk Traktör bölündükten sonra yeni hedef fiyatlarınız nedir diye bir soru var. Arkasından da Genel İlaca bakalım istersen.
Tabii şimdi Türk Traktör tarafında yeni hedef değerimiz işte %87,5 civarı bir şey verdi bedelsiz. Orada kabaca 450'ler civarında oluşuyor olacak. İş Menkul'e de bakıp hızlı şekilde dönelim sizlere. Bir diğer şirket neydi Murat? Onu kaçır. Ha, şimdi.
Çimsa ve Genil.
Şimdi Çimsa, çimento şirketleri tabii aslında bundan sonraki dönemin en önemli şirketleri sektörlerinden bir tanesi. Çünkü iyi sektör seçmek çok önemli. Çimento sektörü de hani hep sizlerle de konuşuyoruz aslında bunu. İşte Türkiye'deki en önemli önümüzdeki dönemdeki yapısal dönüşüm konut sektöründe olacak diye düşünüyoruz. Çünkü yenilenmesi gereken çok ciddi bir konut stoğu var Türkiye'de. Ve baktığımızda Çimsa sektördeki en önemli oyunculardan bir tanesi. Son dönemde iyi bir performans gösterdi. Şimdi birazcık yatay seyrediyor ama önümüzdeki dönem daha iyi olabilecek şirketlerden bir tanesi. Yine Akçansa ile Oyak Çimento ile birlikte diye düşünüyoruz. Çünkü sektör oldukça canlı ve iyi. Genel'e hızlıca bakalım. Genel tarafında da şirketin karlılığı geçen seneye göre biraz düşmüş. Çarpanları çok ucuz gözükmüyor. Burada hani biraz önce Deva'yı da sormuştunuz. Deva'nın tabii çarpanları vesaire biraz daha iyi gözüküyor Genel'e kıyasladığımızda. Ama tabii ilaç şirketlerinin performansları tabii daha iyi olabiliyor, daha zayıf olabiliyor. Buradaki önemli olan şey şu, hani Deva biraz daha üretici, Genel de daha çok ithalatçı, bir noktada üretime de başlayacaklar diye hatırlıyorum. Önümüzdeki dönemdeki performans şirketi çok önemli olacak ama mevcut durumda Deva'ya göre biraz daha pahalı duruyor diyebilirim.
Evet, Burak, bir izleyicimizin sorusu beyaz eşya sektöründe Vestel beyaz eşya mı Arçelik mi? Sizce hangisi daha mantıklı?
Çok hızlıca cevap verelim. Vestel Beyaz Eşya 9 FAVÖK'te işlem görüyor. Arçelik'te o da 9'da işlem görüyor. Şimdi ikisi de çok benzer çarpanlarda işlem görüyorlar. Karlılık momentumlarına da hızlıca bakalım. Vestel Beyaz, evet, ikisinin karında tabii yıllık bazda bir miktar yataylık söz konusu ama yani şimdi ikisinin ihracat oranı çok iyi, ikisi de dev şirket vesaire. Hani baktığımızda Arçelik tabii daha çok böyle bir dünya devi. Yani şimdi baktığımızda Avrupa'da, Asya'da hani birçok noktada çok ciddi bir makina diyebiliriz. Vestel Beyaz'da özellikle hani Avrupa piyasasının canlı olması çok önemli. Çünkü daha çok o tarafa ihraç ediyorlar biliyorsunuz. Bu noktada hangisi seçilirdi? Hani belki bir miktar daha Vestel Beyaz daha hızlı toparlama gösterebilir diye düşünmek yanlış olmaz.
Onun da sebebi şu, işte kur arttı, işte euro dolar paritesi hala iyi seviyelerde. Bir noktada emtia fiyatları geri geldi. Bir noktada daha hızlı toparlayabilir diye düşünmek yanlış olmaz.
Evet, bankacılık sektörüne değerli izleyiciler, zaman zaman görüşlerimizi söylüyoruz. Burada öneri listemizde TSKB'yi biz beğenmeye devam ediyoruz. VİOP'ta açılış fiyatları gelmedi. Birazdan gelecek. 30'da da biliyorsunuz sürekli müzayede başlıyor o tarafta. Erdemir için bir hedef fiyatımız yok. İnceleme altına almak istediğimiz şirketlerden bir tanesi. Araştırma ekibimiz listeyi büyütmek için çalışıyor. Bunu söyleyelim ama Erdemir ve Kardemir içerisinde bir tık daha Kardemir tarafındayız diye söyleyebiliriz değerli izleyiciler. Bunu da söylemiş olalım. Türk Hava Yolları alım fırsatı verir mi demişsiniz. Muhakkak ki her hisse gibi o da verecektir ama son zamanlardaki yükselişleri çok çok olumlu. Biliyorsunuz ki aslında ihracat yapan şirketlerden bir tanesi gibi algılamakta fayda var. Döviz geliri var. 180 liraya doğru hareketlerini sürdüreceğini düşünüyoruz. Yani bugün bile görebilir. Pozitif seyir bu tarafta devam ediyor. Önümüzdeki günlerde uçak siparişleri gerçekleşirse eğer bu da somut adımları gösterecektir ki o da bir momentum katar diye düşünüyoruz Türk Hava Yolları'na. Burak'ı biraz soluklandırdıktan sonra hemen Ford Oto'yu rica edelim onlardan.
Ford tabii geçen hafta hani kurla birlikte, çünkü yani biliyorsunuz Ford ihracatçı ve gelirleri çok döviz bazlı olan bir şirket. Son 1-2 haftadır çok çok iyi performans gösteriyor. Bu tabii bize neyi gösteriyor? Şirketin önümüzdeki dönemdeki finansalları daha da iyi olacak ve bu biraz da önden fiyatlanıyor. Aslında bunun işin özeti bu. Baktığımızda Türkiye işleri, Romanya işleri oldukça da iyi gidiyor. Şirketin üretim ve satışlar bağlamında aylık bazda bunları takip edebiliyoruz biliyorsunuz. O tarafta hani herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Yani şirkette yol haritası büyüme yönünde devam ettiği için önümüzdeki dönemde de daha iyi olabileceğini düşündüğüm şirketlerden bir tanesi Ford.
Evet, Merkez Bankası faiz artırırsa borsa ne olur demiş bir izleyicimiz. Aynı bir soru daha vardı geçtiğimiz haftalarda. Kur artarsa borsa ne olur? Aslında normal şartlarda, normal piyasalarda bu dedikleriniz olduğunda borsaya ilgi azalır değerli izleyiciler. Ama biz bunları şu an normalleşme adımı olarak saydığımız için aksine borsada olumlu hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Bunu söylemiş olalım. Senin düşüncen nedir Burak? Arkasından da Alarko'yu rica ederim senden ve Euren.
Böyle aslında şöyle düşünmek lazım. Hani olası faiz arttırımında aslında faizler düşecek. Aslında biz böyle düşünüyoruz. Çünkü bir noktada hani bir faiz arttırımı senin dediğin gibi biraz daha hani normalleşmeyle birlikte bir noktada aslında CDS primleri düşecek. Yani o genel olarak hani risk primi düşecek vesaire derken bir noktada aslında yeni sermaye girişle birlikte aslında piyasalar için çok daha iyi pozitif bir seyir olabilir diye düşünüyoruz açıkçası. Euren'e hızlıca bakalım.
Euren tarafında bu şirket tabii çok ucuz değil. Geçtiğimiz seneye kıyasla da finansallarında bir miktar zayıflık var. O yüzden biraz daha dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum çarpanlar bazında.
Evet. Yayınla ilgili sürekli izleyicilerimiz soruyor. Yani muhtemelen bunu haftaya hafta içi bir akşam yaparız Burak. Ne diyorsun sen de?
Çok iyi olur hakikaten de.
Birkaç tane slide da hazırlayalım.
Geniş geniş.
Yatırımcılarımıza şöyle uzun dertleşebileceğimiz, konuşabileceğimiz bir yayın yapalım. Biz neye nasıl bakıyoruz, hangi sektörde ne bakılır daha dikkatli bakmak lazım diye bir yayın yapacağız. Sözümüz söz değerli izleyiciler. Burak'la organize olacağız. Haftaya hafta içi bir akşam saat 7-8 gibi başlatırız yayını artık. Ne kadar sorunuz varsa uzun uzun hep beraber konuşuruz. Böyle bir yayın tarzı da denemiş oluruz sizlerle. Tukaş için ne düşünüyorsun Burak?
Hemen bakalım. Tukaş tarafında finansalları tabii yıllık bazda kıyasladığımızda oldukça zayıf açıklanmış. Ama tabii şirketin çarpanı da düşük. Yani aslında bu zayıflık bir noktada fiyatlanmış. Şimdi esas domates sezonu biliyorsunuz yaz aylarıdır. Yani ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek şirketlerin daha iyi performans gösterdiği aylardır. O yüzden önümüzdeki dönem için daha pozitif olabilir diye düşünüyorum Tukaş tarafı.
Tüpraş için direnç noktalarımız değerli izleyiciler 78, 70, 80, 84 seviyesi. Aşağıda destek noktamız 75, 40, 73, 30 ve 71, 40, 71, 50 seviyesi destek noktası olarak alabiliriz. Viop'ta geldiği rakamlar 0.20 yukarıda, 10 saniye sonra sürekli müzayede başlayacak. Herkese iyi bir hafta olmasını diliyorum. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Yarın yine aynı saatte Burak'la beraber karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese iyi bir seans diliyorum.
Görüşmek üzere, bol kazançlar.